Şuraya ektim, o kadar gitmedim.
Kızım biz neredeyiz?
Mercedes.
Bahçedeyiz. Evet. Anneanne bahçede biberleri kazıyor. Biz de ona bakıyoruz.
Fakat gelesiye. Nerede? Babaanne!
Efendim.
Buradayım. Babaanne.
Efendim.
Yanardan yanardan gidiyorum.
Babaannesi sen ne yapıyorsun orada? Korkma. Korkma bebeğim. Korkma bebeğim, o buraya gelemez. Sen oraya otur o zaman. O buraya gelemez, o bahçede. Sen ne güzel sakız çiğniyorsun öyle.
Ay baba ne zamanmış mı? Bir bakalım.
Tamam.
Ben kaşarıyım.
Ay! Düşersin ama.
Düşmem. Ben sakıcı ben tutuyorum.
Bir yere belki düşersin. Gel.
Efendim. Evet. Babaanne ne yapıyormuş bahçede?
Ay ay ay.
Oyun mu oynuyormuş? Babaannesi oyun mu oynuyorsun bahçede?
Evet, oyun oynuyorum ben.
Bahçe çok güzel olmuş değil mi kızım?
Güzel olmuş mu Eva?
Hı hı. Babaannesi her şeyi dikmiş. Bak ayçiçeği var. Karpuzlar var, kavunlar, salatalıklar.
Karpuz nerede? Karpuz nerede anneanne?
Daha olmamış da o yüzden. Karpuz nerede anneannesi?
Aa!
Ne oldu? Sinek mi geldi? Hoş geldin sinek de.
Hoş geldin.
Merhaba. Kargalar da var bak.
Bak işte bu kap.
<laughs>
Bıyık.
Bıyık mı yaptın sakızdan?
Sevkan sabır getirmedi. Onu döktük. Şimdi bir daha getirmeyecek.
Tamam. Öyle daha güzel olur.
Ha. İki kez çapladık.
Şurada iki tane de salatalık vardı.
Teşekkür ederim anneanne.
Erikleriniz de var.
Efendim?
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim bir tanem. Neden?
Sakız verdin.
Ama sakızı öyle ellerine ellim.
Biraz da ye.
Ama benim ellem pis. Hadi düşeceksin.
Ama anneanne bahçeyle uğraşıyor. O bahçeyi kazıyor.
Bak bu karpuz olacak. Bu karpuz olacak.
Bak orada karpuz var.
Bu salatalık olacak. Eva yiyecek. Düşeceksin.
Dikkat et. Evacığım biz babaanneye mi geldik? Ama babaanne değil bu. Büyük anneanne.
Büyük anneanne.
Evet. Sen ona büyük anneanne de.
Büyük anneanne.
Canım benim. Büyük anneanneyim ben. Tamam mı? Evet.
Anlaştık.
Büyük anneanne.
Canım.
Bana bak.
Baktı. Ama sakızın öyle oynanmaz. Hayır, demirler sürme öyle.
Büyük.
Bıyık yapıyor anneannesi.
Ha.
Bak.
Bebeğim hadi. Hadi bebeğim gel. Anneannen gene suladı çiçekleri. Hava bulutlu.
İyi de buraya yağmur görmüyor.
Gel bebeğim.
Yalnız sana olsun.
Sen neden çıkardın şimdi terliklerini? Hı? Neden çıkardın? Nereye gidiyorsun?
Çorapları neden çıkardım dedim, hava alsın dedi.
Evet, ayakları hava alacak.
Ha.
Senin ayaklarında mı hava alacak?
Ha. Ben çorap giyme dedim ben.
Şarkı söylüyor kızımın arabası. Evet, aynısı, pembesi. Kızım nereye gidiyorsun sen arabayla? Hadi hoşça kal. Biz gidiyoruz. Tamam. Unutursak yemeyiz. Ekmeği almayı unutmayın diyor da. Ekmek alın diyor. Kızım. Ne kadar güzelmiş kızımın arabası. Bak. Şöyle biz de çekerken o güzelliği görürüz. Çok güzel değil mi kızım? <laughs> Thank you.
Eva poz ver. Eva.
Burası çok güzel değil mi kızım? Evet, çok güzel.
Vallahi bir de şunları gezeriz.
Ne yaparsınız?
Karga, merhaba. Merhaba karga. Merhaba karga. Orada da kucu var.
Hadi.
Bak, bahçede.
Tamam.
Gördün mü? Çok tatlı. Evet. Çok tatlı. Konuşacak mısın onunla?
Hadi.
Bahçede. Gördün mü?
Görmedin mi? Bak şurada.
Bak. Gördün mü şimdi? Bakmak istiyorsan arabandan inebilirsin. <clears throat> Tamam o zaman.
Hayır.
Olmaz.
Yeter. Bir kahkaha at bakayım. Bir mutlu ol bakayım. Mutlu musun? Mutlu musun?
<laughs>
Rahat dur. <laughs> Yaramazlık yap. Ağzında yer bak. Ağzında yer. Şuraya açık. Kan akar sonra bir tane.
Daha onları bilmiyor.
Vallahi yanar bacakları.
Yapmayın. Sanki bilmiyorum. Aa, ne yapacağız? Buradan kaldım.
Gel bu taraftan gel o zaman. Evacığım.
Ona teker ayran yapacağız. Hadi bakayım yürü. Ayran.
Evacığım.
Nasıl ayran yapacağım? Ayran. Hop. Şimdi. Bunlar şimdi nereye gidelim?
Şimdi nereye gidelim? Oradan mı çıkacaksın?
Ben geliyorum.
Tamam, çık bakalım hadi oradan. Çıkabiliyor musun? Aferin kızıma.
Aferin kızıma.
Esra, azıcık o tarafa doğru dur da gözüne gelmesin toz kızım. Esra. Azıcık o tarafa doğru dur da gözüne gelmesin toz.
Ya o benim o böcek var.
Yok böcek.
Ama var.
Yok kızım.
Var.
Yok.
Var.
Yok. <laughs> Hadi bak oradan yeri var. Oradan götürseydin.
Hayır ben yaparım. Tamam.
<laughs> Ben yaparım. Benim kızım yapar. Hem nasıl oldun? Bakabilir miyim? Nasıl sürdün mü? Bakabilir miyim nasıl oldu? Nasıl sürüyorsun sen ruju? Nasıl sürüyorsun bebeğim? Çok güzel olmuşsun. Hani nasıl sürdün? Göster bakalım teyzeye.
Böyle. Yap.
Nasıl sürdün bebeğim? Heh.
Hı. Sürdük. Hı. Yaptık.
Bir daha yap da ben göreyim. Ben görmedim.
Böyle yaptık. Kuzuma. Evinin kuzuma. Kuzuma. Kuzumun kuzusu. Değil mi?
Toplayalım mı?
Eva bak yenge sesleniyor.
Eva artık yenge.
Eva, yenge, dayı, dayı dede. Dayı dede arkada geliyor. Bak orada.
Arkada. Nar ne güzel.
Evet işte burası. Burası güzel bu yol. Ağaçlık, gölge. Yürüyüş yolu zaten burası. Arabada girmiyor. İstediği gibi. Kızım istediği gibi burada bisikletini sürebiliyor.
İşte hep şey.
Eva'yı bekliyoruz. Eva.
Ha, annen bekliyormuş.
Nasıl gülmüş.
Eva'ya. Eva'yı bekliyormuş.
<laughs> Eva'yı bekliyoruz.
Selami oraya yürüyemişler.
Anneanne mi?
Güllerlere dolaştırmışlar.
Açarken emeyim mi?
Yeni mi? Ayşe yeni mi?
İnme, inme.
Hayır, açarken emeyim mi?
Gül değil mi? İki apartmanı birden sarmış.
İnerken açayım bizi.
Evet, iki apartmanı birden sardırmışlar.
Hayır.
Efendim?
Kanka benim çikolata alayım.
<laughs> Karga benim çikolatalarımı yedi diyor.
He? Karga. Vay adi var.
Yaramaz karga.
Bahçe çok güzel Eva.
İşte çağır. Çağırmışlar etrafına.
Efendim.
Ercanlara baksana kelebeklere.
Orada.
Tamam bir şey yapma.
Aç onu. Neden kapat?
Hayır ben.
Kendisi kapattı, ben bir şey yapmadım.
Değil mi?
Heh, tamam sen sür.
Tamam sür.
Evet.
Atlayı bindi.
Şöyle su çiçek güzel bak.
Ha.
Ben bineyim bari buna.
O Ebru'ya baksana.
Yok annem.
Bak bak bak. Bak. Sallayışına bak.
Kızım spor mu yapıyorsun? Yap bakalım o zaman. Aferin kızıma.
Çok sıcak.
Orası sıcak değil mi? Evet.
Burada bank var oturacaksan.
Şurada.
Ben aynı sıcak. Şunu alayım da.
Ne gidip bu aletleri.
Aa,
<laughs>
o bırakıverdim.
Büyük anneannesi sen de spor yap kızımla.
Tamam ben de.
Bak kızım spor yapıyor.
Ay.
Evet. Dayı dedesi de spor yapıyor.
Ben de yapayım mı?
Büyük anneanne yapmıyor ama. Ha, dayı dedesi. Kızım onu elinle elleme, sıcak.
Sıcak.
<laughs> Tamam onları çevir o zaman. Ha, aferin.
Araba gibi.
Araba geliyor. Eva ben burada yapıyorum bari. Aa yengeye bak.
Ho, herkes spor yapıyor kızım. Aferin, herkese spor yaptırıyorsun Eva. Anne gel buraya. Anne. Buraya gel buraya. Bak şuraya oturabilirsin.
Ne? Yok doğru. Gel. Gel buraya.
<laughs> Evacığım. Yapamadın mı? Hadi aferin, aferin, aferin. Benim kızım çok güzel spor yapıyor.
Anam.
Efendim.
Anam.
Efendim.
Biraz kaybetmeyeceğim. Ama biraz çok sıcak.
Çok sıcak değil mi? <laughs> Nereye koşacağını, ne yapacağını bilemedi kızım. Hoş geldin. Hoş geldin Eva.
Bacaklarını atmış kurbağa gibi yapışması.
Geldim hadi geldim.
Allah'ım şunun tipini.
Kaçacak ama şimdi. Pisi pisiydi, pisi pisiydi.
Gel gel. Gel gel de.
Benden korkar ama.
Ama dayından korkuyor bak.
Benden korkuyor.
Gidiyor azıcık yaklaşıyor.
Hadi yaklaş.
Ama şimdi kaçacak. Bak.
Kaçıyor bak, kaçıyor.
Bak gidiyor bak, gidiyor, gidiyor, gidiyor. Gördün mü? Benden korkuyor.
Dayından korktu bak.
Sen git.
Geldi. Gel gel de. Gel bak.
Korktu mu senden?
Bu ağaç da ne kadar kocaman.
Yakalayamadım Eva'yı.
Salla.
Üstünde taş var.
Biz de o arada hazırlığı yaparız.
İçinde taş var.
O ağır gelir sana, kaldıramazsın.
Olur.
Kızım onlar büyük. Sen o taşları kaldıramazsın.
Ay. Taşlar çok büyük.
Taşlar çok büyük.
Artık sen alabilirsin.
Evet.
Ben alabilmem. İkimiz sallanalım. Hemen ikimizi salla.
İkinizi mi sallayayım? Tamam. Dayı deden sallasın mı sizi?
Ben sallayayım seni, dur.
Hadi dayı dede sallasın.
Sallayayım seni kızım. Otur.
Taşın üstüne.
Taşın üstüne mı oturacaksın? Ben oraya otur. Düzgün güzel yere otursana.
<laughs> Taşın üstüne oturuyor.
Oturdun mu? Sallayayım mı? Hadi bakalım. Hadi bakalım. Bunu kapatalım.
Yapma.
Sallayayım mı biraz daha?
Babaanne nerede?
Babaanne orada.
Kalsın. Ne?
Sen uyumak istiyor musun? Bak dayı deden uyumuş.
Ne?
Dayı deden uyumuş. Uyumak ister misin sen de?
Hayır.
Anneannen seni sallasın mı?
Hayır.
Hadi Evacığım sen de uyu. Dinlen biraz, anneanneyle dinlenin siz. Biz pastayı yapalım.
Hayır.
Manzaralar tehlikeli. Hemen çıkıyor.
Ne oldu bebeğim? Ne oldu? Ne oldu? Geldin mi? Gel, evet.
Kucağım.
Kucak mı? Kucak olur mu? Bak ben seni çekiyorum şimdi.
Hayır, çekme.
Biz bahçeye gidiyoruz.
Çekme, çekme.
Tavuklara bakacağız.
Eva.
Kızım çiçekleri mi seviyorsun? Onlar da seni seviyorlar değil mi? Nasıl seviyorsun?
Anneme salladım.
Suladın mı? Tamam. Öpüyor musun? Kokluyor musun? <laughs> Günaydın dedin mi sen çiçeklere?
Günaydın.
<laughs> Sen küçük böcek mi oldun? Ha? Çiçeklerin etrafında dolaşıyorsun. <laughs> Hadi gidelim mi artık?
Aha.
Gezmelere gidelim mi artık?
Gidelim ama ben korkuyorum.
Neden?
Gezmeye. Hadi gidelim. Gezmeye gidelim. Hadi gidelim. Hadi gidelim. Gezmeye.
Hadi gidelim. Uzaklara gidelim. Hadi gidelim. Gezmelere gidelim. O pijama ama onu kaldır. Onu bırak. Pijamalarını çıkardık ya. Onu kaldıralım. Cicilerini giyelim.
Hadi gezelim. Dolaşmaya gidelim. Hadi gezelim. Dolaşmaya gidelim. Hadi gel gezelim. Gel gel. Ama
Efendim?
bana baksana.
Ne oldu?
<laughs>
Ne oldu?
Umut bir baksana. Ters giydim ya de.
Ama baksana.
Hmm. Ay o tak atamadım. Çok güzel olmuşsun.
Evet güzel oldum de.
Sıvar gibi oldum. Biraz geri biraz geri göstereyim mi?
Ne gibi oldun?
Özgür uyuyor.
Özgür uyuyor.
Şu susun, şu susun, şu susun.
<laughs> Çıldırsın mı?
Gerçekten. Şu susun.
Çıldırsın diyor.
Çıldırsın mı? Ama korkar o zaman.
<laughs>
<laughs>
Neredesin?
Bu ne var acaba? Bu da ne var? Bu da ne var acaba? Bu da ne var ki? Bu da ne var? Bakayım bakayım. Aa, burnu varmış, burnu varmış. Küçücük burnu varmış. Burnu varmış.
Neredesin? Bulamıyorum. Neredesin? <laughs>